Geç kaldın. Vay <laughs> cana. Üç kişi mi? Ama ama bu çok fazla. <gülüyor> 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 Söyle. <gülüyor> Söyle hadi. Yinglinger nerede? Patronun kim? <laughs> Beni artık ömen alır. Yok söyleyeceğim. Seni piç kurusu. <laughs> Kalk benim <laughs> Ölmek istemiyorsan hemen konuşmaya başla. <laughs> konuşacağım, konuşacağım tamam. Yinglinger'i yakma adasına sattım. Üst düzeyli bir kulüp.